Dostlar, hepinize merhaba. Bildiğiniz gibi 20 Ekim seçimlerinden önce alanlara birileri çıktı ve sizlerin, bizlerin oylarını almak için Aliağa'da, Gencelli'de piknik yaptığımız bu güzel yörede termik santral kurmayacaklarını söylediler. Vaatler verdiler ve bizleri inandırdıklarını zannettiler. Bize vaat verecek çok cumhurbaşkanları, çok başbakanlar, çok bakanlar, milletvekilleri yer ama buraya termik santral kurulmaz. Halkımız istemiyor çünkü. Gelsinler, bize sorsunlar.
Sizin gücünüz, bizim gücümüz, daha doğrusu halkın gücü, hepimizin gücü, bütün hükümetlerden, bütün başbakanlardan, bütün enerji bakanlarından daha fazlaydı ki bugün burada bu davayı kazanmakla bu mutluluğu hep beraber paylaşıyoruz. Daha nice mutluluklara teşekkür ederim.
Ben Bahadır Doğutürk, Foça Çevre ve Kültür Platformu kurucu üyesiyim. Şimdi konumuz tabii Aliağa olunca geniş açıdan bakmak gerekiyor. Çünkü çevresel kirlilik bakımından kritik eşiklerin aşıldığı en önemli bölgelerin başında gelen Aliağa'da birçok endüstri tesisi zaten bölgeyi yeterince kirletirken bir de kömürlü termik santral girişimi olunca 80'li yılların sonunda başlayan termik santral mücadelesini biz bugün yürütmek durumunda kaldık. O dönemde Aliağa bölgesinde yapılmak istenen kömürlü termik santrale karşı Türkiye'nin en büyük ve ilk çevre eylemi gerçekleştirilmiş. Konak'tan Gencelli'ye kadar insan zincirleri oluşturularak o gün yapılmak istenen termik santral engellenmişti. Daha sonra 2000'li yılların başından itibaren bu termik santral iştahı tekrar bölgede gündeme gelince bizler bırakılmış olan mücadeleyi devam ettirmek zorunda hissederek bir platform kurduk. Foça Çevre ve Kültür Platformu'nu kurarak bu termik santral girişimini bir kez daha engellemek üzere arkadaşlarımla birlikte çalışmaya başladık. O dönemde yapılmak istenen birçok kömürlü termik santral haberi vardı ama iki tanesi üzeri de çok odaklandık. Çünkü onlar fiiliyata dökmüşlerdi işi ve biz o dönemde ikisine birden eş zamanlı Davayla bu işe başladık. 2010 yılında başlayan dava süreçleri halen devam etmektedir. Bu termik santrallerden bir tanesini 2014-2015 yıllarında tamamen lisans iptalini yaparak kesinlikle kapatmış olduk. Fakat bir tanesi İzdemir Termik Santralı 2010 yılında açılan dava süreçlerinde açmış olduğumuz davaları kazanmamıza rağmen 2009'da 7 sayılı genelgeye sığınarak her kazanılmış davanın peşinden yeni bir ÇED raporu almak suretiyle bu davaları uzattılar. Bölgede iki termik santral girişimi oldu ve bunlar fiiliyata dökülüşü, yani iş ciddileşti. Dolayısıyla hem Enka hem İzdemir Enerji 2 termik santralına karşı bir dava süreci başlattık eş zamanlı olarak. Bunlardan Enka'yı 2014 yılındaki dava sonucunda lisansını iptal ettirmek suretiyle kazanarak o projeyi kapattık. Fakat İzdemir Enerji 2 termik santralı ile ilgili ne yazık ki dava bugünlere kadar uzadı geldi. Biz her açtığımız davayı kazanmak suretiyle 2009'a 7 sayılı genelgeye sığınarak yeni bir ÇED raporu aldılar. Her ÇED raporuna karşı da biz yeni bir dava süreci başlattık. Bu iki termik santraldan bir tanesi olan Enka'nın lisans iptalini gerçekleştirdikten sonra İzdemir Enerji 2 termik santralı İzdemir Demir Çelik tesislerinin içinde daha önce orada biriktirilmiş olan demir cürufları, tufal dediğimiz bu yığın vardı. O yığının olduğu yere termik santralı yapmak istediler. Biz tabii buna da karşı çıktık. O dönemde bunu davada da gündeme getirdik. İzdemir Enerji 2 termik santralı mevcut İzmir Demir Çelik fabrikasının içinde bulunan cüruf alanlarının, cüruf yığınlarının üzerine kurulmak istendi. Yani o cürufları oradan kaldırıp oraya kurmak istediler. Biz tabii davalarda bunu da gündeme getirdik. Çünkü bölge zaten yeterince kirli bir bölge olduğu için kömürlü termik santralın kümülatif etki nedeniyle çok büyük bir tesiri olacağını iddia ettik. Ve bu davaları bugüne kadar sürdürdük. 3 defa kazanmamıza rağmen 2009'a 7 sayılı genelgeye sığınarak yeni bir ÇED raporu alıp bizim karşımıza tekrar çıktılar. Biz açtığımız bütün davaları kazandık ancak 2019 2 Temmuz'unda bizim davacı olamadığımız Foça Belediyesi'nin davacı olduğu konumda yapılan bilirkişi incelemesine katılamamıştık. Çünkü biz bilirkişi incelemelerinde heyete olan bütün olumsuzlukları aktarıyorduk.
Fakat 2019 yılının 2 Temmuz'unda yapılan bilirkişi incelemesine katılamadığımız için o gün ne olduysa bilemediğimiz bir rapor çıktı ve bu davayı ilk defa kaybetmiş olduk. Fakat biz yine vazgeçmedik. Çünkü bu konuda haklıydık. Bölge çok ciddi bir kirlilik etkisi altında olduğu için bu davayı devam ettirdik. Anayasa Mahkemesi'ne kadar işi götürdük. Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz aylarda burada kamu yararı olmadığı, kamu aleyhine bir durum söz konusu olduğunu göstererek kamu yararı olmadığına hükmetti. Fakat yine yürütmeyi durdurma kararıyla şirket üretime devam etti. Biz tabii mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Bununla ilgili de 7 Nisan günü, 7 Nisan 2025 günü yeni bir dava süreci başlattık. Bu davayı da bugüne kadar olduğu gibi arkasında durarak kazanmak için her yolu deneyeceğiz.
Aliağa bölge için, hatta dünya için ciddi bir kirletici merkez. Sadece termik santral değil, demir çelik fabrikaları, gemi söküm tesisleri, hastaneleriyle, petrokimya tesisleriyle aslında kirletici endüstrinin yoğun olduğu bir bölge. Bu yoğunluk içinde bir de termik santral var. İthal kömüre dayanan bir termik santral var. İzdemir AŞ'ye ait İzdemir Enerji Termik Santralı. Bu termik santraldan önce aslında Aliağa'daki termik santralın öyküsü 1989 yıllarına dayanıyor. 1989-90 yıllarında hükümetin aldığı bir kararla Aliağa'da Japonlar tarafından bir termik santral yapılması gündeme geliyor. Ve İzmirliler ayağa kalkıyor. O dönemde kurulu olan Yeşiller Partisi ve İzmir'deki duyarlı yurttaşlarla birlikte İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Yüksel Çakmur, ilçe belediye başkanlarının da içinde yer aldığı bir hareket oluşuyor. Ve 6 Mayıs 1990 tarihinde Hıdrellez'de Konak'tan Gengelli'ye kadar insan zinciri oluşturuluyor. Bu toplumsal tepki ve o dönemde milletvekili olan Kemal Anadolu'nun açmış olduğu, şahsen açmış olduğu dava sayesinde bu proje iptal ediliyor. İptal edilmeden önce zaten hükümet de vazgeçiyor projeden. Bu aslında önemli bir kazanım. Gerek termik santrala karşı yürütülen bir mücadele açısından, gerekse ekoloji, çevre ekoloji hareketi açısından önemli bir kazanımdı ki ekoloji hareketlerinin nirengi aldığı dönemlerden birisi. Gel zaman git zaman 2000'li yıllarda tekrar termik santrallar gündeme geldi Aliağa'da. Biz de 89-90 yılındaki bu mücadeleyi hatırlayarak tekrar toplumsal ve hukuksal mücadeleye başladık.
İlk önce Enka firması bir termik santral yapmaya kalktı. İlk üretim lisansı aldığını öğrendiğimiz zaman üretim lisansını iptal için bir dava açtık. O davada biz özellikle çevresel kaygılarla hareket etmiştik. Ona ilişkin itirazlar yapmıştık. Danıştay'da görülen bu davada Danıştay İdari Dava Daireler Kurulu üretim lisansı alabilmek için mutlaka ve mutlaka çevresel etkisinin değerlendirilmesi gerekir diye şeklinde ÇED yapılmadığı, çevresel etki değerlendirmesi yapılmadığından önce yürütmeyi durdurma, sonra iptal kararı verdi. Bu ilgili yönetmelikte değişikliğe yol açtı. Şu anda üretim lisansı alabilmek için termik santrallar mutlaka çevresel etki değerlendirme sürecini tamamlamış olması lazım. Böyle bir hukuksal bir kazanımımız da oldu. Bunun üzerine davalar sürecinde davalar kazanıldı. Enka'ya yönelik açılan dava. Enka bundan vazgeçti. Termik santraldan vazgeçti. Ardından sessiz sedasız zaten demir çelik fabrikası olan İzdemir termik santral yapmaya kalktı. Bu proje gündeme geldiği zaman yine toplumsal olarak ciddi bir tepki oluştu. Yüzlerce yurttaş davacı oldu. Sayısını bilemediğimiz sayıda dava açıldı. Çok sayıda dava açıldı. Bu davaların sonunda bir dava takip edilen bir davaydı. Menemen'deki meslek odaları, esnaf sanatkarlar, minibüsçüler odası vesaire gibi yurttaşlardan oluşan dava sonucunda ÇED olumlu kararı iptal edildi. Yani 2010 yılında başlayan bir çevresel etki değerlendirme ilişkin açılan davalar söz konusu. 2010 yılındaki bu ÇED davası İzmir 2. İdare Mahkemesi'nce iptal edildi. Ardından bu iptal kararı henüz daha uygulanması gerekirken 2009'a 7 sayılı genelge imdatlarına yetişti. Çevre ve Orman Bakanlığı dönemin Çevre Orman Bakanı Veysel Eroğlu imzasını taşıyan bir genelge, 2009'a 7 sayılı genelge. ÇED çevresel etki değerlendirme ilişkin mahkeme kararlarının da belirtilen eksikler tamamlanarak halkın katılım toplantısı olmadan İDK toplantısıyla yeni bir ÇED raporuyla izin verileceğini öngören bir genelge. Ne yazık ki bu genelge bugün bu tür hukuksal mücadelenin önünü tıkayan, mahkeme kararlarını çöpe atan bir mevzuat durumunda. Bu süreçte aynı şey yaşandı. 2009'a 7 sayılı genelgeyle hızla bir ÇED yapıldı. Çevresel etki değerlendirme raporu düzenlendi. O raporun üzerine yeni bir izin verildi. O izinin iptali davasında iptal davası açıldı. İptaline karar verildi. Mahkeme iptal, yürütmeyi durdurma iptal karar verince bu sefer ikinci kez 2009'a 7 sayılı genelge uygulanarak yeniden izin verildi. İlk iptal kararı Danıştay'dan bozuldu. Daha sonraki ve bozuldu, kesin olarak karar verildi ivedi yargılama usulü gereğince. Daha sonra 2009'a 7 sayılı genelgenin uygulanması, ikinci kez uygulanması üzerine Verilen 28.12.2018 tarihli davanın iptal davası sonucu mahkeme iptal talebini reddetti. Yani tersine döndü mahkemelerin kararları ve bu karar temyizde onandı, kesinleşti. Her iki karar için ayrı ayrı dönemlerde ayrı ayrı Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yaptık. Anayasa Mahkemesi iki dosyayı birleştirdi. Adalet Bakanlığı'ndan görüş aldı ve bir karar verdi. Verdiği karar olumlu yönü var, olumsuz yönü var. Olumlu yönü bir ihlal, özel hayatın, aile hayatın korunmasına ilişkin Anayasanın 26. maddesinin ihlal edildiği gerekçesiyle bir ihlal kararı verdi. Ancak yurttaşları, davacı yurttaşları Foça'da, Aliağa'da gayrimenkulü olup olmaması, oraya yerleşik olup olmaması yönünden ayırdı. Bizleri, İzmir'de yaşayan yurttaşlar olarak bizleri ve kurumları dava dışı bıraktı. Onların kabul edilmezlik kararı verdi. Ama sonuçta Foça'dan ve Aliağa'dan davacı olan yurttaşlar adına bir ihlal kararı çıkmış olması önemli bir kazanımdı. Bunun üzerine İzmir 5. İdare Mahkemesi her iki dosyayı ele aldı, yargılama yenilemesi sürecine gitti. Yeniden bir ek rapor aldı bilirkişilerden ve rapor sonucunda Anayasa Mahkemesi'nin kararındaki özellikle cüruf ve baca tozu ve cüruf depolama alanının zeytinlikler olması, depolama alanının depolamanın çevreye ciddi zarar vereceği kaygısı ve itirazları ve tespitleri üzerine iptal kararı verdi. İptal kararı 5 Şubat'ta bize ve bakanlığa tebliğ edildi. Biz bekliyorduk bir üçüncü kez, dördüncü kez, kaçıncı kez olduğunu bile unuttuk. 2009'a 7 sayılı genelgenin uygulanmasını bekliyorduk. Nitekim de öyle oldu. 14 Şubat günü İDK toplantısı yapıldı Ankara'da. İDK toplantısında Ege ÇEP'ten Avukat İpek Sarıca katıldı. Türk Tabipler Birliği'nden bir temsilci katıldı ve onlar ısrarla itirazlarını dile getirdiler. Ama buna rağmen bu İDK toplanan İDK, İdare-i Maslahat'tan oluşturulan İDK, ne yazık ki sivil toplum yok, yerel yönetimler yok. Sadece bakanlıkların temsilcileri var. 12 bin küsür sayfalık ÇED raporunu nasıl okudu, nasıl değerlendirdiyse mesai bitmeden ÇED nihai karar verildi. Ya uygun bulundu, ÇED raporu uygun bulundu. Bunun ilan edilmesi, askıya çıkarılması üzerine İzmir'den Ege ÇEP ve başka sivil toplum örgütleri, yurttaşlar, yüzlerce yurttaş ve Foça Belediyesi, İzmir Barosu da dahil olmak üzere itirazlar yapıldı nihai ÇED raporuna. ÇED olumlu karar verilmemesi talep edildi ama dinleyen olmadı tabii ki. 30 günlük mahkeme kararının uygulanması için gereken 30 günlük sürenin 29. gününde 6 Mart 2025 tarihinde yeni bir ÇED olumlu karar verildi. Bunun için de iptal davası açtık şu anda. İptal davası daha henüz ilk inceleme aşamasında. Aynı zamanda İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin de davacı olması olasılığı var. Daha henüz o Süreç tamamlanmadı. Bu partideki kongre hazırlıkları, kongre aşaması olmadı ama daha sonra davaya müdahil talebinde bulunacaklarına dair söz aldık. Çünkü İzmir Büyükşehir Belediyesi de 2014 yılında başlayan termik santral faaliyetinden bugüne ne yazık ki iş yeri açma ve çalışma ruhsatı, GSM 1. sınıf gayri sıhhi müessese ruhsatı olmadan çalışmasına denetlememiş, göz yummuş ne yazık ki. Bu son süreçte Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı, yeni çevresel etki değerlendirme raporunun düzenlenmesi aşamasındaki bizim ısrarla gayri sıhhi müessese ruhsatının denetlenmesi gerekir ısrarımız üzerine giden ekip ilgililer gayri sıhhi müessese ruhsatının olmadığı ya da koşullarının olmadığı yönde bir tespit yapıp termik santralı mühürlediler. Mühürleme işlemini iptal için açılan bir davada mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verdi. Onun üzerine çalışmaya devam etti. O davanın içeriğini bilmiyoruz. Henüz daha dosyasına ulaşamadığımız için niye yürütmeyi durdurma kararı verdi bilemiyoruz. Tahminimiz ne yazık ki 2009'a 7 sayılı genelgeyle verilen yeni ÇED olumlu kararına göre yürütmeyi durdurma kararı verildiğini düşünüyoruz. Aliağa'da termik santralı bir taraftan iklim krizine yönelik yapılan çalışmalar, mücadeleler ve meclisin gündemine giren, geri çekilen iklim kanunu teklifi ile birlikte değerlendirildiği zaman eğer bir ülkede bir yerde hukuk güvenliği yoksa diğer iddiaların hiçbir anlamı kalmadığını gösteriyor. Zira eğer hukuk güvenliği olsaydı Türkiye'de, hukuk devleti olsaydı biz 2010'da açmış olduğumuz dava sonucunda 22 Mart 2017 tarihli mahkeme kararıyla bu termik santralı kapattıracaktık. 2014 yılında faaliyete başlamıştı. 3 yıl içinde kapanmış olacaktı. Ama ne yazık ki ülkede hukukun üstünlüğü, hukuk güvenliği olmadığı için şu anda geldiğimiz aşamada termik santral halen faaliyetini sürdürüyor.